İlk düdük geldi. Ev sahibi mücadeleye başladı Erzurum'da. Bruns yerden gönderdi. Şimdi Ahmethan topun dibine girdi. Kafa vuruşu. Karambol sekti kaleci. Dönen top bir şutta. Top direkten sekti. Karambol devam ediyor. Maçın hakeminde gözler. Maçın hakeminde gözler. Köşe gönderini gösteriyor. İki direk var. Pozisyonda iki direk var. Birçok oyuncu var. Aksiyon var ama gol yok. Yerden paslaşarak kullandılar. Doğrudan kale içine gönderebilir Novikovas. Öyle de yaptı. Kafa vuruşu. Kaleci uzandı. Karambol ve gol! Kendi ağlarına gönderiyor. Roche kendi ağlarına gönderdi. Gökhan Aslan, Olanare, Aaron Olanare. Kaleyi bulamıyor Olanare. Ceza sahasına pas, iyi kontrol geldi. Kaleye doğru dışarıya. Şimdi Bruns kaleye doğru yöneldi. Son anda kaleci Şumski. Şimdi etkili geldi Erzurumspor. Orta yerden Arvydas. Novikovas. Novikovas. Novikovas bıraktı. Şut ve gol! Gökhan! Erzurumspor farkı ikiye çıkardı. Gökhan Alsan. Novikovas topu kazandı. Arvydas Novikovas. Novikovas ve gol! Arvydas Novikovas show! Önce asist sonra gol. Samet Ali döndü. Samet Ali pasını da verdi şimdi. Ceza sahası orta yerden. Ozegovic döndürmediler. Şut ve gol! Samet Ali Kaya. Yusuf Ait Benasser hata geliyor. Emircan topu aldı. Emircan gitti. Emircan yerden Roşevel'e pası verdi. Roşevel daraçı, kaleci Karaçı çıktı. Maç bitti. Erzurum'da maç bitti. Ev sahibi Büyükşehir Belediye.